Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrar beraberiz. Bitcoin'de altmış bir bin doların üzerine çıktı. O K X T R borsasını aktif etti. Şu anda Türkiye'de yasal olarak O K X Anonim Şirketi adı altında, e, O K X T R borsasını şu anda beğenilerinize sundu. Kullanım için de, e, teşvik amaçlı ilk kayıt olana referanslı linkimi aşağıda paylaşacağım. Referanslı link ile ilk kayıt olana hoş geldin etkinliği adı altında iki yüz elli T L bir ödül veriyor her kişi başına. Ve bu iki yüz elli T L'yi size U S D T olarak veriyor. Bunu bozup ister nakit olarak çekiyorsunuz, ister de başka bir kripto yatırımına devam ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi, e, tam olarak şartların ne olduğunu ben size en başından izah edeyim. O K X T R borsasına aşağıda belirtmiş olduğum referanslı linkimle kayıt olduktan sonra, e, K Y C işleminizi tamamlıyorsunuz. K Y C işlemi tamamlandıktan sonra iki yüz elli T L değerinde bir yatırım yapıyorsunuz. Siz bu yatırımı yaptıktan sonra sizden bir kereliğine, e, herhangi bir kripto alım satımı yapmanızı sizden talep edecek. O görevi de tamamladıktan sonra, yani herhangi bir kripto alımını yaptıktan sonra bir iki yüz elli, e, T L'niz gelecek. E, o, o da U S D T olarak gelecek zaten size Tether. Ee, sonra onu bozabiliyorsunuz, isterseniz farklı bir yatırıma da çevirebiliyorsunuz. Sizin gönderdiğiniz iki yüz elli T L'yi de isterseniz çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Çekme konusunu denedim, çekiliyor. Ama ben, e, buradan aldığım, etkinlikten aldığım, e, kriptolarımı burada tutma taraftarıyım. Şu anda baktığımızda, çekme dediğimizde kripto kısmına gelelim. Ne var ne yok burada zaten gözükecektir. Ben kendi yatırımımı Matic'e çevirdim. Şu anda Matic olarak elimde tutuyorum. Evet arkadaşlar. Android'de şu anda uygulama tam olarak çalışmıyor. iOS üzerinden daha mantıklı bir şekilde bu yatırımlarınızı takip edebilirsiniz. Varlıklar kısmına geldiğinizde, şöyle geldiğimizde aynı otuz yedi dolarlık bir getiri olmuş bana.
otuz beş adet bir matiğim var. Evet arkadaşlar. Yatırma işlemi de bu arada e, başka bir hesap üzerinden hani çekilebiliyor mu çekilemiyor mu onu denedim, çekiliyor. Sadece bir günlük hesabınızın üzerinden tam bir yirmi dört saat geçmesi gerekiyor. İlk çekimi yapabilmek için yirmi dört saat sonra çekebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. İnşallah göndereceğim bu e, bilgi sizlerin de işine yarar. Sizler de kullanabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.